Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yüezzinu ve yuqimu ala taharatin. Ezan okuyan kişi hem ezanı hem de kameti temiz bir şekilde, yani abdestli olarak okuması gerekir. Lennehu zikrun. Çünkü bu sayılanlar nedir? Zikirdir. Fe tustahabbu fihi et-taharatu kel Kur'an. Kur'an'da olduğu gibi bunlarda da abdestli olmak nedir? Müstehap sayılmıştır. Fe iza ezzene ala gayri vudu'in. Mesela bir kişi abdestsiz bir şekilde ezan okusa caze li husulil maksud. Maksat gerçekleştiği için caizdir. Yani zamanı bildirdiği için caizdir. Ve yukrahu, fakat nedir? Mekruhtur. Ve gîle la yukrahu, bazı nüshalarda mekruh değildir diye de alınmış ama doğrusu mekruh olması. Ve gîle la tukrahu el ikametu eydan. Denildi ki bunlar zayıf görüşler. Kamette de mekruh olmaz. Ve sahih, Mevsıli diyor ki sahih olan şudur. Ennehu yukrahu, hem ezanda hem de kamette abdestsiz bir şekilde bunları yapmak mekruhtur. لِاَنْ لَا يَفْصِلَ بَيْنَ الْاِقَامَةِ وَالصَّلَاةِ. Çünkü kametle namaz arasının ayrılmasına yol açtığı için bunlar mekruhtur. Yani bu kişi abdestsiz bir şekilde ezan okusa ya da kamet getirse hemen gidip abdest alması gerektiği için, namaz için abdest gerektiği için böyle bir ayırma gidiyor. Ezanla kamet arasını ayırma gittiği için bundan dolayı mekruh oluyor. Ayırmaması sebebiyle böyle bir fetva veriliyor. Değilse namazda ezanın arasını abdest ile ayırmış oluyor. Ayrıca sünnete uygun değil tabi arkadaşlar. Sünnette olan nedir? Ezanın ve kametin abdestli bir şekilde okunması gerekir. Ve ezzene ve ekame ala gayri vudu'in.
Bak.
Bir kişi abdestsiz
Şurada müdür olmak istiyorsan bu sayfaya tez çalışacaksın.
Değil mi?
bir şekilde ezan okusa ya da kamet getirse la yu'idu, iade edilmez. Ve yustahabbu i'adetu ezanil cunub ve sabi ellezi la yaqilu vel mecnun ve sekran vel mer'e liyaka alel veçil mesnun. Fakat ezanı cünüp birisi okumuş ise iade edilir ya da temyiz yaşına ulaşmamış, 7 yaşından küçük bir çocuk okumuş ise iade edilmesi müstahaptır. Mecnun, deli birisi okumuş ise ya da sarhoş birisi okumuş ise iade edilir. Vel mer'eti, kadın da bu şekilde, kadın da yani herkesin duyacağı şekilde ezan okuyamaz, camide kamet getiremez.
Liyaga alel veçhil mesnun, yani sünnete uygun bir şekilde olması için eğer bunlar ezan ve kamet getirdilerse sünnete uygun olmadığı için ezanın iade edilmesi gerekir. Ve la tuadu el ikame, ama kamet iade edilmez. Çünkü içeride olduğu için, yani herkes dışarıda duymadığı için kamette böyle tolere edilmiş. لِأَنَّ tekraraha gayru meşru'in, çünkü kametin tekrar edilmesi meşru değildir. Ve yukrahul ezan ga'iden, ayrıca oturarak ezan okumak arkadaşlar mekruhtur. Çünkü ezan ayakta okunur. Bize intikal eden sünnet bu şekildedir. لَنَهُ خِلَافُ mütevaras, çünkü bize tevarüs eden, intikal eden sünnetin hilafınadır. Ve kerihe Ebu Hanife rahimehullah en yekûnel müezzin faciran. Ayrıca İmam Ebu Hanife müezzinin facir, günahkar olanlardan seçilmesini mekruh görmüş. Yani böyle günahkar olan kişilerin açıkça günah işliyor. İşte büyük facir dediğimiz arkadaşlar büyük günah işleyenler. Allah korusun zina yapıyor, içki içiyor vesaire. Bunların ezan okuması nedir? Mekruhtur. Çünkü bunlar ezan okunduğu zaman o ezandaki hürmet, tazim ortadan kalkar. Ev ya'huz alel ezani ecran, ya da ezanı karşılığında ecir almak mekruh görmüş İmam Ebu Hanife. Ama günümüzde dinin zayi olması korkusu, endişesi sebebiyle bundan dolayı ücret alınması caizdir, mübahtır denilmiş. Belki imam ve müezzin olan kardeşlerimizin namaz kıldırdığı için, ezan okuduğu için ücret alınması değil de işte camiyi açması, temizlemesi, efendim cami ile ilgili işleri yapması sebebiyle belki bu şekilde tolere edilmiş ve maaş alınabilir denilmiş. Ve yustahabbu en yekûnel müezzin salihan, takiyyen, alimen bis sünne ve evkâtis salavat ve muvazıben ala zalik. Müezzinin arkadaşlar salih bir kişi olması, takva sahibi, sünneti, efendim namaz vakitlerini iyi bilen alim bir insan olması müstahaptır. Muvazıben ala zalik, buna devam eden, devamlı böyle olan bir kişinin ezan okuması müstahaptır. Vallahu alem. Allah doğruyu daha iyi bilir.
Ezan bizim dışarıya açılan yüzümüzdür, sesimizdir, davetimizdir, tebliğimizdir. Bundan dolayı güzel ezan okuyan kişilerin sesi güzel, efendim ahlakı güzel, takva sahibi kişilerin ezan okuması önemlidir arkadaşlar ki insanlar etkilensin ya da ondaki samimiyetten etkilensin ve namaz kılsın, efendim ahlakını güzelleştirsin, nefsini terbiye etsin, ruhunu tasfiye etsin. Bu anlamda hocalarımızın böyle salih insanlar, takva sahibi, sünneti iyi bilen efendim kişiler olması gerekir. Bu anlamda bizlerin özellikle dini konularda görev yapan kişilerin çok dikkatli olması gerekir. Çünkü biz insanlara örnek oluyoruz değerli arkadaşlar. Biz iyi olursak cemaat de iyi olur, insanlar da iyi olur. Bu anlamda imam kardeşlerimiz, müezzin kardeşlerimiz, müftülerimiz, vaizlerimiz, efendim daha üst görevde görev yapanlar ya da daha başka şekilde görev yapan kardeşlerimiz mutlaka bunlara dikkat etmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, yeni bir konuya geldik. Bu konu devam ediyor. Buradan biraz daha okuyalım. Bir yerde duralım inşallah. Çünkü ikindi namazı vakti geliyor. Babu ma yuf'alu kable salam. Namazdan önce yapılması gereken şeyler. Namazın şartlarını işte 12 olarak farzlarını öğretiyoruz. Altısı dışından, altısı içinden diye. Dışından olan farzları şimdi okuyacağız. Dışından olanlar şart deniliyor arkadaşlar. İçinden olanlar da rükün, erkan. Yani namazın parçası, ana parçası ise rükündür. Namazın dışında namaz öncesi yapılması gereken şeyler de nedir? Şarttır. Ve hiye sittu feraid. Namaz öncesi yapılması gereken altı şart, altı farz vardır. Yapılması gereken altı farzdır. Taharatul beden minen necaseteyn. Yani minen necase el hakikiye ve necase el hukmiye. Bedeni iki necasetten temizlemek arkadaşlar. Hem hakiki necaset hem de hükmü necaset. Hükmü necasette abdestsizlik, cünüplük gibi. Ve taharatü sevbi, elbisemizi temizlemek. Ve taharatül mekan, namaz kıldığımız yerin temiz olması. İşte bu şekilde Bizim hadesten taharet ve necasetten taharet dediğimiz görünen pislik ve görünmeyen pislikten temizlik. Üzerimizde bir necaset varsa onu temizleyeceğiz. Bir de abdest alacağız. Bir ve ikinci, bir ve iki bu. Üçüncüsü, üçüncü farz, setrül avre. Avret yerini örtmesi namaz kılan kişinin. Ve istikbalül kıble, kıbleye dönmesi beşincisi. Ve niyet etmesi. Çünkü namaz müstakil bir ibadettir. Bütün müstakil ibadetlerde niyet farzdır. Zekat gibi, oruç gibi vesaire. Şimdi Mevsıli bunları açıklayacak. Ama taharetül beden, bedenin temizlenmesi, temiz olmasına gelince fele kavlihi aleyhisselam, Peygamber Efendimizin şu sözünden dolayı la yakbalullahu salate imri'in hatta yada tahura fi mevadi'ihi. Hatta yada tahura mevadi'ahu. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bir kişinin namazını temizleyeceği suyu, tahur burada temiz ve temizleyici olan suyu ilgili yerlere dökünceye kadar, yani abdest alıncaya kadar kabul etmez. Dolayısıyla namaz kılan kişinin mutlaka abdestli olması gerekir. Ya önceden abdestli olmalı ya da namaz vakti geldiğinde abdest almalı. Bu konuda icma var. El hadise, hadis devam ediyormuş. Ve ennehu yucibu taharete minen necase el hukmiyye. Burada hadiste zikredilen hükmü necasetten temizliktir. Yani abdestsizlikten temizliktir. Eğer bir kişi cünüp ise tabi gusül abdesti alması gerekir. Bir kadın hayız ve nifastan kesildiyse, temizlik dönemine geçtiyse onun da gusül alması gerekir. İşte bunlara hükmü temizlik diyoruz. Ve li kavlihi aleyhissalatü vesselam, Peygamberimizin şu sözünden dolayı bedenimiz, elbisemiz temiz olmalı. Bedenimiz temiz olmalı. İğsili anki deme ve salli. İstihaza kanı gören, sürekli böyle özür kanı gelen bir kadına Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, İğsili anki deme, sana bulaşan o kanı temizle, yıka ve salli ve abdest alıp namazını kıl. Tabi bu kişi özür sahibi olduğu için her vakit abdest alması lazım. Abdest aldıktan sonra kanının gelmesi zarar vermez. Ama mümkün olduğu kadar o kanın da yıkanması, eğer bedenimize geliyorsa onun da yıkanması gerekir. Yucibu taharete anin necase el hakikiyye, bu emir de hakiki necasetten temizliği gerektirir.
Ve amma taharetü thevb, elbisenin de temiz olması gerekir. Arkadaşlar İslam temizlik dinidir ve temizlik medeniyetidir. Bu noktada Müslümanların çok temiz olması gerekir. Namaz kılarken de böyle. Elbisenin temiz olması gerekir. Fele kavlihi Teala, Allah Teala'nın şu ayetinden dolayı ve siyabeke fetahhir. Elbisene gelince onu da temiz tut, temizle emrinden dolayı. Yani başka zamanlarda temiz elbise giymek farz ise namaz kılarken haydi haydi farzdır. Ve emmel mekan, namaz kılacağımız yerin de temiz olması gerekir. Feli kavlihi Teala, şu ayetten dolayı en tahhira beytiye lit-taifine vel akifine ve rukkai es-sucud. Allah İbrahim ve İsmail peygamberlerden benim beytimi, Kabe'mi temiz tutun diye söz aldı. Kimler için temiz tutun? Tavaf edenler, itikafa girenler, ibadet edenler, rükûya ve secdeye gidenler için Kabe'mi temiz tutun, tutsunlar, tutun diye onlardan söz aldı. Dolayısıyla bir Müslümanın namaz kıldığı yerinde temiz olması gerekir. Dördüncüsü setrul avre ve emma setrul avre. Avret mahallinin kapatılması da farzdır. Feli kavlihi Teala, şu ayetten dolayı Allah Teala buyuruyor ki ya beni Adem'e huzu zinetekum inde kulli mescid. Ey Adem'in çocukları, her mescitte namaz kıldığınızda zinetlerinizi alın. Yani üstünüzü örtün. Tesettürünüze girin. Bu ayet-i kerime müşrik Araplar için inmiş arkadaşlar. O dönemde Araplar Kabe'yi tavaf ederken üryan bir şekilde tavaf ederlermiş. Allah Teala burada işte her mescitte, her ibadet sırasında zinetinizi, elbisenizi, tesettürünüzü üzerinize alın diyor. Bu da namaz sırasında avret mahallinin kapatılmasının farz olduğunu gösteriyor. Ve kâle eyyimmetü tefsir, tefsir imamları dediler ki huve ma yuvari el avrete. Burada yani avret mahallini kapatacak şekilde olması emri vardır. Vel müstahap en yusalliye fi selaseti esbab. Müstahap olan üç parça elbise ile namaz kılmaktır. Gamisun ve izarun ve imametun. Üst ve alt elbise arkadaşlar. Bir de sarık. İşte bunlarla namaz kılmak nedir? Müstahaptır.
Kamis gömlek diyebiliriz. İzar peştemal, alt elbise. Bir de imame başa takılan sarık ya da bir takke. Bu erkekler için tabi. وَلَوْ صَلَّى فِي ثَوْبٍ وَاحِدٍ Tek parça kumaş ile namaz kılsa, yeteveşşahu bihi, ona iyice bürünse, avret mahallerini kapatsa, caze, namaz geçerlidir. Kâle aleyhissalatü vesselam, Peygamberimiz şöyle buyurdu. Eve kullukum yecidu sevbeyni, sizin her biriniz iki parça elbise bulabilecek mi? Dedi ve bundan dolayı tek parça kumaşa bürünüp de namaz kılmayı ya cevaz verdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Heyne suile anis salati fi sevbin vahid. Tek parça kumaş ve elbise ile namaz kılma Allah Resulüne sorulduğu zaman o da yani her biriniz iki parça elbise bulabilecek mi? Dolayısıyla tek parça elbise avret mahallini kapatıyorsa yeterlidir dedi. Tabi İslam kolaylık dinidir ve evrensel bir dindir. Her tarafta yaşanabilmeli. Yani Afrika'da da yaşanabilmeli, kutuplarda da yaşanabilmeli, her tarafta yaşanabilmeli. Ve kâle Ebu Derda, sahabeden Ebu Derda dedi ki, Salla bina Resulullah fi sevbin vahid müteveşşihan bihi kad halefe beyne tarafeyhi. Allah Resulü bize tek parça elbiseye, kumaşa bürünerek onun uçlarını boynundan çaprazlama birbirine bağlayarak namaz kıldırmıştı diye Ebu Derda'dan bu şekilde bir rivayet bize geliyor arkadaşlar. Çaprazlama böyle iki ucunu bağladığı ve büründüğü tek parça kumaş ile namaz kıldırdı Allah Resulü. Bunu boynuna ya da boynuna bağlaması, çaprazlama ya da koltuk altından bu şekilde bağlaması, yani o kumaşın düşmemesi için Allah Resulü bunu da tavsiye ediyor. وَلَا يَجُزُ لِلْمَرْأَةِ اِلَّا اَنْ تَسْتُرَ بِالثَّوْبِ الْوَاحِدِ رَأْسَهَا وَجَمِيعَ بَدَنِهَا. Bir kadın da tek parça elbiseyle namaz kılacaksa, başka bir elbisesi yoksa arkadaşlar, mutlaka bu elbise başını örtmeli ve bütün bedenini örtmeli. Başını ve bütün bedenini örten tek parça elbise ile ancak kılabilir. Onun dışında caiz değildir. Çünkü kadının başı ve bütün vücudunun örtülmesi gerekir. Dolayısıyla belki günümüzde çok büyük bir problem yok ama fakir ülkelerde bunlar problemdir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. İnsanlara bunu öğretmek gerekir.
Ve yukrahu en yusalliye fis-seravil vahdehu lima ruviye ennehu aleyhisselam neha en yusalliye er-racul fi thevbin leysa ala atiqihi minhu şey'un. Sadece bir pantolon ya da şalvar ile namaz kılmak erkekler için mekruhtur. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek parça elbise ile namaz kılacağında bunun mutlaka boynuna bağlanması, yani düşmemesini emretmektedir. Eğer böyle bir düşme durumu varsa böyle tek parça elbiseyle kılmak da mekruhtur. Kale İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife dedi ki Es-salatu fis-seravil yushbihu fi'le ehlil cefa. Sadece pantolonla, peştemalla namaz kılmak yani böyle bedevi, görgüsüz insanların fiiline benzemektir. Ve fis-sevbi yetteşihu bihi eb'adu minel cefa. Ama bütün vücudunu örten, üstünü ve altını örten bir elbiseyle, erkekler için de söylüyoruz, bir elbise içinde namaz kılmak bedevilik ya da görgüsüzlükten uzak bir harekettir, kurtulmaktır. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekir. Ve fi gamisin ve ridain adetün nisa. Dolayısıyla alt ve üst elbise giymek böyle görgülü, medeni insanların adetidir. Buna da dikkat edin diyor İmam Ebu Hanife Hazretleri. Hac ve Umre'de arkadaşlar erkekler ihrama giriyor. Üst ve alt iki parça kumaşa bürünüyorlar. Buna dikkat etmek gerekir. Bazı kardeşlerimiz erkekler için tabii bu ihram. Kadınlar kendi elbiseleriyle ihrama girerler. Yani niyet ederler. Erkekler ise iki parça kumaşa bürünürler. Üstteki kumaşın da açılmaması edeptendir arkadaşlar. Medeni insanın hareketlerindendir. Bazı kardeşlerimizi görüyoruz Umre'de ve Hac'ta nasıl olsa avret değildir diye üstteki kumaşı açıyorlar. Bu doğru bir hareket değildir. Sünnete müstahap olan şey Allah Resulü'nden gelen sisteme uygun değildir. Değerli arkadaşlar, burada uzun bir konu başlıyor. Avret konusunu biraz daha uzun anlatıyor musannif. Burada kalalım isterseniz, namaz vakti de geliyor. İnşallah önümüzdeki derste buradan devam edelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.